Merhaba arkadaşlar, çalışma soruları kitabımıza uzunluk ölçme ile devam ediyoruz. Birinci sorumuz, verilen şekildeki tavşan çizgilerin üzerinden A'dan B'ye gidecektir. Buna göre tavşanın gideceği en kısa yol kaç metredir? Önce tavşanın gidebileceği yollara bakalım arkadaşlar. Bakın önce buradan buraya, buraya gidebilir, sonra böyle gelebilir. Bu birincisi. Sonra yine aynı yolu bakın buradan gidebilir, böyle, sonra buraya dönüp buradan tekrar gidebilir. Aynı işlemi arkadaşlar A'dan bu noktaya, sonra buraya, sonra buraya. Dikkat edersek şu araya bunu eklediğimiz zaman yol daha uzun oluyor. O yüzden biz diğer iki seçeneği deneyelim. Yani ya üstten ya alttan gidelim ve bunları toplayarak bulalım. Öncelikle şöyle üstten gidersek bunu bulalım. on metremiz var bakın burada on artı şurası on iki metreymiş. on iki artı bakın burası da yirmi üç metreymiş. Topladığımız zaman on, on iki daha yirmi iki, yirmi üç daha kırk beş eder. Burası yukarıdan giderse kırk beş metreymiş. Şimdi aşağıdan gidiyoruz. Yine burası on metre, burası on üç metre ve burası da yirmi bir metre. Alt alta yazıp topluyoruz. üç bir daha dört, bir bir daha iki, iki daha dört. Bakın kırk dört metre oldu. Cevabımız B şıkkı. Eğer ben şuradan gelip de araya bunu da ekleseydim arkadaşlar on dört metre daha fazla olacaktı. Bize en kısa yolu sorduğu için kırk dört diyoruz. Cevabımız B. iki. Aşağıdakilerden hangisi standart olmayan bir ölçü birimidir? Yani aletlerle herhangi bir ölçüm aletiyle ölçmediğimiz bir birim olacak arkadaşlar. Kilogramı biliyorsunuz teraziyle ölçüyoruz. Santimetreyi cetvelle ölçüyoruz. Ancak karış standart değildir. Herkesin karışı birbirinden farklı olabilir. Örneğin çocuğunkiyle babasının karışları birbirinden büyüklükleri farklıdır. O yüzden standart değildir. Cevabımız A şıkkı. üç. Erkan'ın iki adımda gittiği bir yolu Şeyda üç adımda gitmektedir. Erkan'ın altı adımda gittiği bir yolu Şeyda kaç adımda gider? Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şu Erkan diyelim. Bu da Şeyda. Erkan iki adım attı. Şeyda, bakın şuraya yazalım, üç adım attı. Erkan iki adım daha attı. Şeyda üç adım daha atacak. Erkan iki adım daha giderse bakın iki artı iki artı iki ne oldu? altı adım. Şeyda da üç adım daha atacak. Ne oldu arkadaşlar? üç artı üç artı üçten tabii ki dokuz oldu. Cevabımız B şıkkı.
dört. Görseldeki eş bölmelenmiş masa üzerindeki cetvel ile ölçülüyor. Bu masanın uzun kenarı kaç cetvel boyundadır? Şimdi dikkat edersek bakın cetvelimiz bir, iki, üç bölme gösteriyor. Yani şuradan ölçüyoruz. Bakın bir, iki, üç, burası bir cetvel. Sonra bir, iki, üç, burası da bir cetvel. bir, iki, üç, burası da bir cetvel. bir, iki, üç, burası da bir cetvel. Toplamda kaç cetvel oldu? Bakın bir, iki, üç ve dört. Cevabımız C şıkkı. beş. Didem dikdörtgen şeklindeki bir çantanın kenarlarını aynı kalemle ölçtüğünde uzun kenarı üç, kısa kenarı iki kalem boyu ölçüyor. Kalemin boyu altı santimetre olduğuna göre çantanın tüm kenarlarının toplam uzunluğu kaç santimetredir? Şu şekilde arkadaşlar şeklimizi çizelim. Bakın dikdörtgen şeklindeymiş. Uzun kenarı üç. Yani şurası bir, iki, üç kalem boyundaymış arkadaşlar. Bir kalemimiz ne kadardı? Bakın burada altı santimetre. O yüzden şurada altı, altı ve altı toplarsak arkadaşlar on sekiz santimetre eder. Kısa kenarı ne kadarmış? iki kalem, yani bir, iki. Burası da altı ve altıdan topladığımız zaman ne olacak arkadaşlar? on iki. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit olacağı için dikdörtgende hatırlarsak karşı taraf on iki, uzun kenarın karşı tarafı da on sekiz olacak. Son işlemimiz şu şekilde arkadaşlar. Tüm kenarları topluyoruz. Yani on sekiz artı on sekiz artı on iki artı on iki. Topladığımız zaman sekiz sekiz daha on altı, iki daha on sekiz, iki daha yirmi. Elde var iki. ikiyi buradaki bire ekledim. üç, dört, beş, altı. Toplamımız altmış oldu arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. altı. Sevim Hanım evinin iki odasına ve salonuna tül yaptırmak istiyor. İki odanın perde ölçüleri aynıdır. Salon için on beş metre, bir oda için on bir metre tül gerekiyor. Sevim Hanım en az kaç metre tül almalıdır? Salon için on beşmiş arkadaşlar. Oda için de on bir. Bakın burada ne diyor? İki odasına ve salonuna tül yaptıracak ve iki odanın perde ölçüleri aynıymış. Yani bir oda on bir ise bir on bir daha ekliyorum arkadaşlar. Ve böylece tülü topluyorum. beş bir daha altı, bir daha yedi, bir, bir daha iki, bir daha üç, otuz yedi oldu arkadaşlar. Cevabımız A.
yedi. Arda'nın bir karışı on iki santimetredir. Arda'nın dolabının genişliği üç karıştan beş santimetre fazladır. Arda'nın dolabının genişliği kaç santimetredir? Bir karışı on iki ise arkadaşlar üç karışı önce buluyorum. Bunun için de üç ile on ikiyi çarpıyoruz arkadaşlar. Çarpalım. üç kere iki altı, üç kere bir üç. üç karıştan da beş santimetre fazlaymış. O yüzden de otuz altı ile ne yapıyorum? beşi topluyorum. altı beş daha on bir, elde var bir. üçe bir ekledim dört, kırk bir. Cevabımız A şıkkı. sekiz. Verilen şekilde masanın üstündeki cetvelin uzunluğu yirmi santimetredir. Buna göre masanın cetvelle ölçülen kenarı kaç santimetredir? Dikkat edersek bakın bir, iki, üç, dört bölme, yani şuraya bakın bir, iki, üç, dört bölme yirmi santimmiş. Cetvelin boyu bu kadarı gösteriyor. Devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört bölme daha var arkadaşlar. yirmi de bura. Şimdi bir tane kaldı bakın burada elimizde. Onu da bulmak için ne yapıyorum? yirmiyi bakın burada dört parçaya bölmüşüz arkadaşlar. yirmiyi dört parçaya bölersem beş olur. beş kere dört yirmi, sıfır sıfır. Yani şuradaki tek bölmemizde arkadaşlar beş santimetreymiş. Şimdi bu üçünü topluyorum. Yani yirmi artı yirmi artı beş diyoruz. sıfır sıfır daha sıfır, beş daha beş, iki iki daha dört, kırk beş cevabımız B şıkkı. dokuz. on altı santimetre uzunluğundaki bir çubuk iki eşit parçaya ayrılıyor. Parçalardan biri tekrar iki eşit parçaya ayrılıyor. Oluşan büyük parça küçük parçadan kaç santimetre uzundur? on altı santimmiş arkadaşlar. Bakın bura boydan boya neymiş? on altı santimetreymiş. Bunu ne yapıyoruz? İki eşit parçaya bölüyoruz. İki eşit parçaya bölersem sekiz santimetre ve sekiz santimetre olur. Sonra tekrar ne yapılıyormuş? İki eş parçaya ayırıyormuşuz. sekizi de iki eş parçaya ayırırsam dört santime dört santim olur. Oluşan büyük parçamız şu kalan sekizimiz arkadaşlar. Şurada da ne oldu? dörder santim küçük parçamız oluştu. O yüzden diyor ki bakın bize de büyük parça küçük parçadan ne kadar uzundur? sekiz eksi dört diyoruz. Buradan da dört santimetre buluyoruz. Cevabımız C şıkkı. on. üç arkadaş sınıftaki yazı tahtasının boyunu ölçüyor. Serkan ben on karış ölçtüm. Merve ben on dört karış iki parmak ölçtüm. Seda ben on üç karış dört parmak ölçtüm diyor. Buna göre hangisinin karış boyu en kısadır? Arkadaşlar hangisi çok fazla karış ölçtüyse onunki en kısadır. Bakın şöyle örnek verelim. Diyelim ki buranın uzunluğunu ben ölçtüm. iki karış geldi.
Bir arkadaşımız da ölçtü. bir, iki, üç karış geldi. Bakın bununki şu şekilde iki karış, bununki de üç karış olduğu zaman bakın az olan daha büyük karış, fazla olanın ise karışı küçük olur arkadaşlar. O yüzden burada en kısa olan Merve'nin, çünkü bakın fazla karış sayısı var. Cevabımız A şıkkı. on bir. Bir sıranın boyu kırk beş santimetredir. Sıranın eni boyundan on yedi santimetre daha kısadır. Buna göre bu sıranın eni kaç santimetredir? Yapmamız gereken işlem, bakın daha kısadır dediğine göre çıkarma işlemi yapıyoruz. kırk beş eksi on yedi diyoruz. beşten yedi çıkmaz. Komşudan onluk aldık. on beş. on beşten yedi çıktı. sekiz. Buradaki dörtte onluk aldığımız için üç kaldı. üçten bir çıktı. iki. yirmi sekiz santimdir arkadaşlar. Cevabımız A. on iki. Şekilde verilen kalemin boyu on santimetredir. Defterin boyu bu kalemle ölçüldüğünde yapılan en doğru tahmin aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat edersek bir kalem daha var burada on. Bir kalem daha var ancak bunun yaklaşık yarısı. Tahmini beş altı diyebiliriz. Biz beş diyelim. Kalemimizin boyunu şimdi tahmini olarak bulursak on artı on artı beş. Buradan yirmi beş buluruz. Cevabımız B. A olamaz. Neden? Bakın zaten burada iki kalem boyumuz yirmi eder arkadaşlar. on artı on. Ve burada da bir kalemden kısa bir yer daha var. Yani yirmiden fazla olacak. O yüzden A ve B olamaz arkadaşlar. En uygun cevap C şıkkı. on üç. Öğretmen tüm öğrencilerden kalemlerinin boyunu cetvelle ölçmesini istemiştir. Özlem kalemini santimetre cinsinden eşit bölmelendirilmiş kırık bir cetveli görseldeki gibi ölçmüştür. Buna göre Özlem'in kaleminin boyu kaç santimetredir? Arkadaşlar üçten başladığına göre bakın şu aralıkları sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç santimetreymiş cevabımız B. Ancak daha da bir kısa yol var. Bakın bir ucu on altıda, bir ucu üçte. Burada üç tane ne var arkadaşlar? Fazlalığımız var. O yüzden on altıdan üçü çıkarıyoruz. Çünkü bakın sıfırdan bu tarafa kaydırmış. Burada sıfır olması gerekiyordu. bir, iki ve üç. Buradaki üç fazlalık olduğu için çıkarıyoruz. Sonuç on üç. Cevabımız B şıkkı. Soru çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki testte tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.